Rivayetlere göre bir zat bahçesinde otururken ona üç genç gelmiş. Bu gençler güya bu zatla dalga geçmek istediler. Onlardan biri Allah'ın varlığını reddediyor. Diğeri hesabı inkar ediyor. Allah'ın varlığını inkar eden demiş ki o zata, Allah yoktur, var olduğunu bana göster. Ben gözümle görmediğim şeye inanmam. Allah'ı göster ki inanayım. İkincisi aynı şey, dedi ki ben gözümle görmediğim şeye inanmam, ahireti görmüyorum, demek ki ahiret yoktur. Üçüncüsü demiş ki siz diyorsunuz ki şeytan cehennemde yanacak. Şeytan ateşten yaratılmış, cehennemde nasıl azap görecek? Bu zat bahçede oturuyor ya, eline bir avuç dolusu kadar kum almış, onların gözlerine serpmiştir. Gözüne girince o gençler ay ay ağlaya ağlaya ayrıldılar ve gidip onu şikayette bulundular. Hakim, kadı o zatı çağırmış. Bu üç kişi senden şikayetçidir. Gözlerine kum attınız, acı çektirdiniz. Bundan dolayı sizden şikayetçidirler. Ne diyorsun? Birincisiye demiş ki, hani acı nerede bana göster. Gözden acıyor ya, o acıyı göster bana. Sen dedin ya görmediğim bir şeye inanmam. Acıyı gösterebilir misin? O acıya nasıl inanabilirim ben? Madem ki görmüyorsam. Diğeri demiş ki hesap yoktur. Demiş ki madem ki hesap yoktur niye beni şikayette bulundun? Beni hesaba çektin. Üçüncüsü demiş ki sen diyorsun şeytan ateşten yaratıldı. Ateşte nasıl azap görecek? Sen de topraktan yaratıldın. Toprakla nasıl azap görüyorsun? Ve bu şekilde bir avuç kumla onlara cevap vermiş ve üçünü de susturmuştur. Ve bu şekilde onların aleyhine delil vermiştir. Bu alemde ne varsa her şey Allah'ın var olduğuna dair bir alamettir. Şairlerden biri diyor ki وَفِي كُلِّ شَيْءٍ لَهُ آيَةٌ تَدُلُّ عَلَى أَنَّهُ وَاحِدٌ. Allah'ın bu alemde her şeyinde var olduğuna, tek olduğuna bir alamettir.